Günaydın. Bugün 6 Temmuz 2021 sabah 7.30. Henüz tabii 9'da piyasalar, bankalar açılacak. Amerika'da biliyorsunuz bu akşam üzeri açılıyor. Dün dediğim gibi çok uyuz bir yani olmayınca olmuyor. İşte piyasanın büyüğü orada. Şimdi ana kapağı bugün biraz farklı yaptım. Çünkü günümüzün konusu altın, gümüş falan dolar da bazı kanallarda isim vermeyeyim. Ben istemiyorum o şekilde direkt kendi kanallarında gereken uyarıyı yapıyorum. Ama hani burada böyle reklam yapar gibi sanki iki kanal çekişiyormuş havasına falan girmek istemiyorum. Arkadaşlar yanlış hesap yapıyorlar, tamam mı? Hepsi yanlış hesap yapıyor. Böyle hesap olmaz. Yani şimdi örnek söyleyeyim size. Hesap yapıyor, yapılıyor, yapılıyor. Taze bir video. Diyor ki en büyük getiri dolardır diyor, tamam mı? Dolar döküntüdür, çöptür. Ben size bakın şunu söyleyeyim. En büyük getiri falan yoktur orada. Yani yanlış yönlendiriyorsunuz insanları. Çok basit söylüyorum. Bakın çok basit. 2001 senesinde hatta dün İYİ Parti'den Lütfi Türkkan bir tane AKP döneminin normalde başarı veyahut da ne diyeyim karnesi gibi göreve geldiklerindeki dolar, bugünkü dolar, göreve geldiğindeki işte çeyrek altın, gram altın falan bunları koymuş. Şimdi ben onu tabii ki politik siyasi amaçla hiç bakmadan direkt hesaplarımı kontrol için baktım. 1.27 olan dolar 8.66, 8.70 neyse böldüm 7 katı ediyor. 7 katı artmış 20 senelik süreçte. Aynı dönemde altını bölüyorum 38 kat artmış. Bakın 7 kat nerede, 38 kat nerede? Yani onu 5 ile çarp, 5 kere 7 bile 35 yapıyor. Yani altın doları böyle evirmiş, çevirmiş, katlamış, katlamış, 5'e katlamış, tamam mı? Şimdi başlık şey en büyük getiri dolar. Yani yok öyle bir şey. Şimdi artı ikinci büyük hataya geliyorum. Konutla kıyaslamak en büyük hata. Neden? Bakın ben bugüne kadar size bu hesabı yapmadım. Bunu da söyleyeyim. Ben çünkü hep size kredili konutun ultra gelirini anlattım. Neden ultra gelir? Çünkü 50 bin lirayla 500 bin liralık evi kontrollü altınıza alıyorsunuz. Daha birinci sene 50 bin lira peşinat veriyorsunuz. Ertesi sene ev fiyatları geçen yıl olduğu gibi Türkiye ortalaması söylüyorum. Benim bulunduğum bölgede %90 arttı ev fiyatları bir senede. Onu geçiyorum. Türkiye ortalaması 30. 30 arttığı zaman yüzde 500 binin %30'u ne yapar?
150 bin lira yapar. Kaç para koydun peşinat? 50 bin. 50 bine ne kazandın kardeşim? 150 bin. Tamam mı? Yani ertesi sene evin 650 bin oldu. Sen 50 bin lira koydun. %300. Tamam bakın. Kiraları falan saymıyorum. Faize sayın onu. Yani 10 senede zaten bir evin faizleri şu yüksek rakamlarda bile rahat rahat öder evin bütün faizini. 10 yıllık kredinin faizini 10 yıllık kirası rahat rahat öder bir evin. Ha, bu durumda zaten ultra, yani ben söylüyorum, hele iyi bir bölgede aldıysanız benim aldığım gibi ben yani size nasıl söyleyeyim, her sene %100'ün üzerinde kazanıyorum. Öyle söyleyeyim size. Yani %10 verirken bankalar 8, bulunduğunuz, seçtiğiniz bölge de önemli. Ha, en kötü bölgeden de seçseniz, şimdi bakın hesapta yaptıkları hatayı söyleyeyim. Evi diyelim ki 200 bin liraya aldınız. Yatırımı konuşuyoruz. Ev değil konu. Peşin aldınız. Geçtim kredili zaten tartışmam yani. Hepsini sollar geçer. Kredi size geçiyorum. Peşin aldınız evi. Hesapladım kiralarını da ne kadar 10 sene 120 ay. Ev ne kira getirdi? İşte 2000 lirayla başladı ev. 400 bin liralık bir ev diyelim. 2000 lirayla başladı. 4000 lirayla bitti. Ortalaması 3000 lira aldım ben. Şimdi siz 3000'i 120 ayla çarparsanız aynen yengen yanılıngen olursunuz. Neden? Öbüründe ben doları hiç bozdurmadan tutuyorum. Altını hiç bozdurmadan tutuyorum. Kiraları niye bozduruyorum? Ben enayi miyim? Götürürüm kiraları, misal yani ihtiyacım yoksa yemiyorsam o kiraları. Her ay aylık bileşik faize koyarım. Ortalama birinci ay 3000, ikinci ay bir 3000 daha, üçüncü ay bir 3000 daha ve bunları yıllık %15, yıllık %15 ortalama faize göre aylık faizle değerlendirirsem, onu bu videonun açıklamalarına koydum. Oradan aldığınız kira evin fiyatının bir katı değil iki katı olur. Bakın 10 senede. Öyle 20-30 senede değil. Hani var ya öyle ödeme süreleri 250, 300, 400 ay olan evler. Şimdi o kirayı alıp harcıyor öbüründe. Şimdi yani bin şekli var hesaplamanın. Ben de o zaman madem ki kredi ödemiyorum. Çünkü kredili konut alsaydım kiralar zaten kredili konut ödemesine gidecekti. Ben üzerine ilave para yapacaktım. Şimdi orada da torpil geçmiyorum. Yani hem kredili olsun hem de gelen kiraları bileşik faize koyamam. Çünkü yani koymayı düşünmüyorum. Çünkü o bileşik faiz yerine Kiranın şeyini ödüyorum. Taksitlerini ödüyorum aldığım kredinin. Yani üzerine de ilave yapıyorum hatta. Şimdi bu şekilde hesapladığınız zaman kira getirilerini evin %15 olursa yıllık enflasyon evin fiyatının 2 katına ulaşıyor. Tamam mı? Getiri. Yani siz evi 400 bine aldıysanız 850 bin lira kira ve faiz almış olursunuz 10 senede. Yani 3'e katlayın evi. Birken 3 yapın. Ha, şey yok içinde bakın daha. Konutun enflasyon değer artışı veya yerden değer artışı yok. Bu sırf söylediğim kira. Kiradan yani birken 3 oluyor. Yer artışına gelince o zaten diyelim ki yerine göre değişir. Yani öyle yöreler var 10 senede 6 katına da çıkabiliyor, 5 katına da çıkıyor. Öyle yöreler var 10 senede anca 2, 2,5 katına çıkabilmiş evin değeri. Onun için bu şey kadar sabit bir şey değildir. Yani konutla kıyaslamak için hangi konut? Yani en cillop yerden en yüksek artan da değil. Bakın %90 getiriyle hesaplamadım. Türkiye ortalamasıyla hesapladım kira artışını. Dolayısıyla bütün yanlış yola çıkılan hesaplar sizi yanlış yere vardırır. Tamam mı? Bakın ne diyorum? Yani o hesaplamada altın yok. Altını niye koymadık? Yani altın ne diyorum? 5'e katlamış doları. Ama ilk hesabı okuyan o dolar çok karlı ya diyecek. Dolar rezil bir paradır. Yani size söyleyeyim Türk parasına göre 8 katı olması bir şey ifade etmiyor. Doları dolar olarak tutan bir Amerikalı şu anda parasının her sene %2'den 10 senede %20'sini kaybetti. Yani adam normalde hiçbir şey yapmayıp kenara dolar koysaydı şu anda 100 bin doları 80 bin dolar alım gücüne düşmüştü. Yani artı euro, geçen sene euro doları ikiye katladı getiri olarak. Yani bir dolardır tutturulmuş gidiyor, tamam mı? Yanlış. Ha yani euro dolardan hep iyi olacak anlamında söylemiyorum. Ama yılı var, o iyi olur, o iyi olur. Ama bunların hiçbiri kağıt para, kağıt para. Hiçbiri yatırım aracı değildir. Tamam mı? Hepsi çöptür, çöp. Öyle söyleyeyim size. Yani çünkü niye? Sınırsız basar devletler istedikleri kadar. Bakın günlerdir televizyon izliyorum. Dünkü bu enflasyon rakamları üzerine işte herkes tartışıyor. Değişik kanallar. 6 tane 7 tane izledim. Bir kişi enflasyonun sebebi üzerine konuşmadı arkadaşlar ve konuşanlar da dünyadan bir haber, tamam mı? Yani nasıl siz ekonomist değiller herhalde büyük ihtimalle. Hadi ekonomist olduklarını varsaysak hepsi teorisyen, teorisyen, teori yapıyorlar. Kardeşim Sen vergileri çok yüksek toplayamazsan, tamam mı? Giderlerin çok yüksekse, ödeyemiyorsan, vergi de toplayamıyorsan, basarsan paraları, borçları da alıp borçları da ödeyemiyorsan faizleri, basarsan paraları, arkadan enflasyon gelir. Kimse para basma, parasal genişlemeye değinmedi bile bakın, değinmedi bile. Parasal genişleme en büyük faktördür. Ama şu var, yansıması paranın dönüş hızı dediğimiz, yani ne diyeyim ona ben size, velocity of money, yani dönüş hızı, velocity daha önce söyledim, bisiklet. Bütün Ege lehçesi velocity, velospeed yani. Velocity of money dediğimiz paranın dönüş hızı da bu para mesela halkın eline geçip de halk harcamaya başlarsa aynı geçen sene Türkiye'de olduğu gibi arabalara, konutlara falan trak diye fiyatlar uçar gider. Araba biraz daha ilginç çünkü içinde ÖTV şişirmesi var. Ama konutlarda o da yok, öyle söyleyeyim size. Geçtim peynir, süt, müt falan zaten her şey yani uçuyor da ama şunu anlatmak istiyorum. Sebebi üzerinde hiç kimse konuşmuyor. Herkes diyor ki işte temel nedenler düzeltilmelidir. İşte yapısal reformlara gidilmelidir falan. Kardeşim dünyada en kötü 10 ülke içindeyiz. Hadi 12'de resmi açıklamalara göre. Bu kalan 12 tanenin dışındaki hepsi bütün temel reformlarını yapmış ülkeler mi? Hikaye, palavra. Tamam mı? Hiç gerek yok öyle büyük ulvi işlere. Size net söylüyorum. Bütçeni sadece yapacağın şu, bütçeni sıkı tutacaksın. Ne kadar maaşın var? Misal ev halkı gibi söylüyorum. Paranı o kadar arttıracaksın. Para basmayacaksın. Ya da büyümen kadar para basacaksın. Yıllık büyümen %4 ise %4 büyüteceksin parasal tabanını. Sen yıllık %3-4 büyürken parayı %40 basarsan ahan da gelir sana böyle 43 enflasyon, tamam mı? Yani yok toptanmış da yok tüketiciymiş de yeme kardeşim. Sen paraları basarsan hepsi gelir. Dünyada maliyet enflasyon dışarıdan geliyor. Piyasada parasal genişleme yapmazsan o da aynı olmaz. Baskı altına girer. Ekonomi durulur. Bakın söylüyorum, para basmamanın da maliyetleri var. Nedir? Yağın kadar kavrulursun. Yani şeye benziyor bu. Ben hiç kredi borcu almayacağım. Paramı biriktireceğim. Ağır ağır evimi alacağım. Ağır ağır alırsın. Yani öbür adam bugün girer evine. Sen 15 sene sonra kendi evine girersin. Bedeli bu. Sen 15 senelik kira kaybediyorsun. Yani ne kadar basacaksın? İşte bu önemli. Amerika bu yüzden ve dünya, Batı Bakın hiçbiri enflasyonsuz yaşayacağız demiyor. Ne diyorlar? %2 idealdir diyorlar. Yani diyorlar ki biz o kadar biraz çalalım şeylerimizi geri canım. Aldığımız kredilerden, halktan. Onlardan her sene keselim keselim. Enflasyon %2. Ondan sonra ödediğimiz faiz de %1,02. Sıfır, sıfır faizle para kullanalım. İşin özeti bu. Hatta artıya geçelim. Şu an geçiyorlar hepsi. Amerika'da bozuldu dengeler. 1.44, 1.45, enflasyon 5. Daha da kötü şu anda eziyorlar halkı, tamam mı? %5 enflasyonda %1,5 faiz ödüyor, tamam mı? Böyle söylüyor. Halk enayi mi? Halk götürüp parasını devlet tahvillerine mi yatırıyor? Herkes koşuyor deli gibi ev alıyor. İşte yatırım yapıyor, hisse senetlerini alıyor, başka yerlere gidiyor. Neden peki faizler yükselemiyor? Çünkü oradaki para kurumsal para. Kimse götürüp parasını sıfır bilmem kaç faizle. Türkiye'de kaç kişinin parası dolarda faizde? Yani gerek bile duymuyor adam. Yani dolar artışı zaten, ya dolar artışı değil, TL düşüşü zaten yeterince para getiriyor herkese. Dolayısıyla bu kavramları iyi saptamak lazım. Başta az hesap yapıp kriterleri seçip sonra böyle 15 dakikada bir an şöyle mi hesapladım, böyle mi hesapladım, buna gerek yok. Bakın bu videonun açıklamalar kısmına doların 20 sene önceki değerini koydum. 1.27'ye 8.66. Altının 13 lira gramı şu anda 500 lira. İşte 38 kat diyorum ya. Bunları koydum. Kayıtlı olsun öyle açıklamaları. Artı bir tane size Türkçesini bulamadım. İngilizce bir bileşik faiz hesaplama ama şu şekilde. Bileşik faiz hesabı ben size koymuştum eskiden. Paranızı işte atıyorum kenarda bir 10 bin liranız var. Bunu bileşik yıldan yıla %80 arttırdınız. Tamam, o rakam oldu 5 bin liranız 10 senede 1,5 milyon. Arada hiç para koymadınız orada. Ben şimdi arada para konan programı bulmam gerekiyordu. Orada ne yapıyoruz? Kira geliri. Şimdi her ay alıyorum 2003, yani 2000'le başlıyorum ama 400 binlik evde. Ben 3000'miş gibi yapıyorum. Niye? Sonda da 4000 aldığımı söylemiyorum. Ben hep 3000 aldım 10 sene. Hiç kira artmadı varsayıyorum. 3000'i koyduğum zaman o şeye adreste her ay 3000 lira. Birinci ay aldım kirayı 3000. İkinci ay aldım kirayı 3000. Hepsini aylık faizde işletiyorum toplu. İlk ay 3000 aylık faizde işletiyorum. İkinci ay 6000 aylık faizde koyuyorum. Faiziyle birlikte. Üçüncü ay 9000'i 3 aylık faiziyle, anladınız. Böyle şey gibi kar topu gibi böyle büyüyor işte. Einstein'ın dediği en büyük dünyanın 8. harikası bileşik faiz. Tamam mı? Yani En büyük icat bu. İnsanoğlunun en büyük icadı bileşik faiz diyor. Bileşik getiri diyelim. Faiz kelimesi alerji yapıyor ya. O da mümkün. Yani götürüp adını değiştiriyoruz. Bileşik gelir, yıllık gelir, bileşik aylık gelir diyelim. Bunu böyle üst üste geliri de yemeden at üstüne at üstüne at üstüne kar topu oluyor çığ. Şimdi o çığ hesabı orada var. Siz istiyorsanız İngilizce ama basit 5 tane rakam giriyorsunuz zaten. Kaç lirayla başlayacaksın? Orada dolar işareti olması önemli değil. Dolarda zaten %15 faiz konmaz yıllık. Ben hepsini TL'ymiş gibi TL faizine uygun. Ortalama %15 aldım. Bakın ortalama 20 alırsam o rakam ne oluyor biliyor musunuz? Yani muazzam oluyor. %5 o kadar değiştiriyor 10 senede işi. İki katı yerine başlıyor bu sefer 5 katına çıkıyor kiradan getiri, evin değerinin. Yani sadece 5 puan faiz artarsa ortalamada rakam oralara gidiyor. Yani tabii enflasyon da böyle kalırsa %15 bile yetersiz. Yani %20. Önümüzdeki 2 sene daha iyimser değilim zaten. Ha, büyük çabalar mabalar hikaye aynen yengen Andersen. Tamam mı? İmkan yok. Yani bu şekilde olmaz. Bir kere ben size söyleyeyim. Alışmış insan nedir? Kudurmuştan beterdir. Tamam mı? Alışmış kudurmuştan beter. Böyle 2 ay, 3 ay sonra huysuzlanmalar başlayacak. Ne ya bu böyle? Biz bir şey yapmayacak mıyız? Yani böyle oturup bekleyecek miyiz artık yatırımları? Hiçbir yatırım matırım yapmayalım, duralım, küçülelim. Biz nasıl oy alacağız arkadaş? Tamam mı? Ha. Onun için huy çıkar, can çıkar, huy çıkmaz. Ben onun için hiç ümitli değilim. Hiç. Yani o kadar söyleyeyim size. 2-3 ay sonra, 4 ay sonra ortalık tamamen karışacak. O kadar net söyleyeyim size. Ben malımı biliyorum. Ben malımı çok iyi biliyorum. Tamam mı? Onun için söylüyorum. Dayanamazlar. Yani dayanamazlar bu şeye. Huylarına ters. Yapamaz. Yani daha iyi. Bıraksın gitsin daha iyi. Size öyle söyleyeyim. Onun için söylüyorum. Çatlaklar patlaklar başlar. Tamam mı? 3 ay, 4 ay sonra, 5 ay sonra. Bakın dün ben size hep ne diyordum? Dünyada petrol 12 TL, bizde 7 TL, 7,5 TL. Bizim dünya ortalaması bakın 12 TL. Buraya gelmek için yaklaşık %70-80 zam yapmamız gerekiyor mazota, benzine. Dün bunun yolu yavaş yavaş yapılmaya başlandı dikkat ederseniz. Bizde petrol çok ucuz falan gibi.
Yani başka bir şey, başka bir şeyi örtmek için yap kardeşim yap. Elini tutan mı var? Yapın. 10, 12 lira yapın. Kim yani? Ha oradan gelmiş, ha buradan gelmiş. Gelsin geleceğe kadar. Şimdi doğalgaz fiyatları dünyada hiç artmazken neden artıyor biliyor musunuz? Yapılan anlaşmaların hepsi doğalgaz alımında petrol fiyatına bağlamışlar. Tamam mı? Petrol fiyatına göre arttıralım yıllık artışları. Oradan tabii doğalgaz hiç artmasa bile 2-3 dolarda haşırtlanak 77 dolar. Bakın dün petrol rekor kırdı. Brent petrol 77 dolar 16 sent. En son bakmadım. Bugün piyasalar açılıyor. Çok böyle hani ister istemez enflasyon rakamlarının olduğu günlerde hesaplarla, kitaplarla söylüyorum. Altın en iyi, ne diyeyim, pasif yatırımların en iyisidir. Konut ultra iyidir, kredili konut. Pasif midir? Nispeten değildir. Altın gibi değildir. Yani altını al, göm toprağa, bas betonu üstüne, aç onu 10 sene sonra. Hiçbir şey olmaz. Ne sudan etkilenir ne bir şey. Denizin dibine at. Paslanmıyor ki. Ama konut öyle değil. Yani bakımını falan dert etmiyorum. Onu zaten vergilerden düşüyorsun. Yani tamirat, kiracı hasar verdi. Hepsini vergiden düşüyorsun. Yıllık kira vergisinden. Onun için onları hiç dert etmiyorum. Esas sorun kiracıyla uğraşma kısmı işte. Hani o yüzden çoğu nasıl diyeyim, büyük konut satışları kira garantili diye başladı ama onlar da üç kağıt tabii. Yani fiyatın içine kirayı giydiriyor. Ya diyor, hiç boş bile kalsa ne olacak ev diyor. Tamam mı? Ben onu zaten 200 bin liralık evi 400 bine çakmış sana, tamam mı? Yani ne olur <clears throat> kira garantini. Hakiki fiyatına, uygun fiyatına alıyorsanız <clears throat> mesela 1 artı 1'i 180 bin 200 bine, 2 artı 1'i 300 bin 350 bine, tamam mı? Yani bu yeni ev bunlar söylediklerim. Semtine bağlı tabii. Yani semt çünkü çok fark eder. 350-700 bine de normal olduğu semtler olur. Maliyeti o değil tabii ama o bölgenin fiyatları. Yeni evler bu söylediklerim. Böyle döküntü, gecekondu evi falan değil. Yani o evlerde muazzam getiri alırsın. Öyle söyleyeyim size. Dolayısıyla orada da işte kiracıyla uğraşmak. Girdi çıktı, ödedi ödemedi. İşte onların da yöntemleri vardı ama Türkiye'de pek tutmadı. Mesela Vakıfbank kiram garantide diye bir hesap çıkardıydı. Kiracıyı alıp götürüyordun oraya. Birlikte gidiyordunuz. Sözleşme yapıyordunuz.
Kiracı kirayı ödemezse banka size ödüyordu. Yani böyle bir sistemler vardı. Bizde insanlar alışmış, aman oraya 3 kuruş kaçırmayayım diye. Yani mesela bugün söylüyorum, bir kredi raporu isteseniz kiracınızdan, adam zaten ödemeleri düzenli düzgün biri ise sizin kiranızı da düzgün öder. Başka hiçbir şeye gerek yok, bakın söyleyeyim. Yani bir insan, çünkü bankalar size ona göre kredi veriyor. Niye sizden kredi puanı istiyor? Ya bu adam hayatı boyunca her yere takmış mı, ödüyor mu, icracı mı, neci bu? Günde 100 kere 100 tarakta 100 icrası mı var? O zaman hayatta alamazsın kredi. Ama düzenli ödüyor, tamam mı? Ha, o adam gel kardeşim der, sana şu kadar kredin hazır, senin düzenin var. O yüzden gençlere hayata başlarken biraz para yatırıp, mesela Kuveyt Türk falan veriyor, banka reklamı için söylemiyor. 1000 lira verip hemen kredi kartı veriyor. Başlayın o kredi kartını kullanıp ödemeye, kullanıp ödemeye, kredi notunuz oluşsun diye. Açılıp o paraları yiyip tatilde cep telefonunda diye değil. Kredi notunuz oluştuğu zaman bir de bir işe girdi mi bordrolu, tamam sen artık ev almaya hazırsın. Bu kadar basit. Bu kadar basit ev almak bu devirde. Bir de 10 sene tabii şey yapacaksın yani 5 sene hiç değilse kendini tutacaksın. Bir de biraz peşinat biriktireceksin. Ondan sonra bunlar şart. Yani o anlamda çok kolay. Öbür türlü bir daha imkansız. 250 bin lira nasıl birikir? İşte yemeden içmeden 10 sene 20 sene yaşamak lazım. Kazın ayağı öyle değil arkadaşlar. Çok imkan var. Bu imkanlar benim dönemimde hiçbiri yoktu. Olsaydı size söylüyorum. Hani ben servet yarışında falan değilim ama bugünü ona katlardım. Bu kadar net söylüyorum. Ben 25-22 yaşındayken bugünkü kredi imkanları olsaydı, mortgage imkanları olsaydı, bir de böyle YouTube'dan bana fikir veren amcalar olsaydı ben kendimi ona katlardım en az. En az. Tamam, öyle söyleyeyim size. Bunların değerini bilin. O şekilde hesapları doğru yapın. Bileşik faizi anlatan böyle iktisat dersinde anlatan değil. Bunu parasal olarak böyle bir tane hocam çıkıp da demedi ya. Kardeşim şunu şöyle şöyle çevirin. Paraya para demezsiniz. İşte şuradan arttırın. Şu kiraları alıp bileşik faize atın falan. Nerede işte hala demiyorlar ki. Hala konut kötü bir yatırımdır. Konuttan yatırım olmaz. Tamam mı? Aynen olmaz. Siz yapmayın. Siz kiracı kalın. Tamam mı arkadaşım? Biz yatırımlık 10 tane 15 tane alalım. Siz kiracı kalın. Tamam mı? Yani 15 tane ev kendimiz oturmak için değil. Ha yani sevaba da gireriz. 15 aileye mesken sağlamış oluruz. Fena mı olur? Yani madem devlet imkanlarıyla yapamıyor, veremiyor uygun kiralık ev. Biz uygun kiralık ev veririz. Fahiş kirayla vermiyoruz. Oranlarımız belli. Yani piyasa neyse o kadar.
Piyasanın üstünde patlıcan, biber, domates, süt satmıyoruz. Piyasası kadar satıyoruz. O arada onu da söyleyeyim. Arada fiyat müdahalemsi laflar geliyor. Onlar hikayedir, tabana yöneliktir. Asla fiyat kontrolüyle fiyat sağlayamazsın. Çok kısa dönemlerde belli ürünlerde olabilir ama uzun vadede rekabet var. Adam niye gelip senden alsın ki? Yani bir market 5 liradan domates satıyor, manav 15 liradan satıyor. Markete gider millet yani çok naçar değilse. Oturur o fiyatlar sonunda. Peki sonra neden 5 sene önce, 8 sene önce bu sorunlar yoktu hiçbiri de? Herkes fahiş zamlar yapmıyordu. Bugün niye yapıyor? Para basıyorsun, çok bastın, çok bastın. Çek ayağını, çok bastın, gazdan çek ayağını. Tamam mı? Çok bastınız para. Ama huy çıkar mı? O konuda hiçbir şey diyemem. Can çıkar, huy çıkmaz. Öyle söyleyeyim. Şimdi gelelim altına. Bu akşam altında çok önemli hareket görebilirsiniz. İlgisiz nereden çıktı? Hatta Amerika'nın geç saatlerinde görebilirsiniz. Saat 21'de Amerika'nın FED toplantı tutanakları açıklanacak. Bakın bunu hiçbir kanalda duyamazsınız. Belki bu saatten sonrakilerde duyarsınız. FED tutanaklarında işte o faiz artışını ne yapacaklarını şimdi konuşacaklar. Tamam mı? İşler umdukları gibi gitmedi. Onlar o rakam, onlar konuşulacak. Ne kadar ciddiler falan. Burada tersine ataklar başlanabilir. O tutanakların geçen ay o tutanaklar açıklandığı gece altın düşmüştü 1900 dolarlardan 1740 dolarlara, 1750'lere. Bu gece de bakalım ne açıklanacak. Tutanaklar çünkü kendi aralarında tabii o da bir mutlaka şifrelidir. Ben onun da samimi olduğuna hiç inanmıyorum da. Çünkü tutanağa geçecek. Şimdi bana deseler ki yani her söylediğin söz kayıtlara geçiyor mahkemede gibi. Dur lan ne diyeceğiz? Yanlış bir laf etmeyelim. Bak ulen dedik. Ulen acaba şeye girer mi? Yani hakarete girer mi falan gibi değil mi? Yani orada da tutanaklara geçeceğini bile bile konuşuyor adamlar. Ama ben size şunu söyleyeyim. İhtimaller var. Önemli ihtimaller. Gece 9'dan sonra. Tamam mı? Siz yatarken uyurken olacak. Esas büyük gün enflasyon, Amerika enflasyonu ayın 13'ünde saat 3.30. Tamam mı? Şimdiden söyleyeyim bakın. Size yanlış öğretilen bir şey daha söyleyeyim. En tehlikeli gün filmlerde nedir? Ayın 13'ü Cuma. Friday the 13th, değil mi? Yani hani uğursuz gün. Ayın 13'ü bir de Cuma'ya denk geliyorsa o yanlıştır. O salıya denk geldiği günler en uğursuz gündür. Size öyle söyleyeyim. Şimdi bunu neden söylüyorum? Yani bu böyle şeye inananlar tabii hani o da o grupta var hani yıldızlar işte kaleidoskop ne bilelim anladınız siz onu, yıldız falı. O konudaki kişilere hitap eder.
Bu ayın 13'ü salıya denk geliyor. Tananan salı 13'ü, tamam mı? Ha. O gün Amerika enflasyonu açıklanacak. 5'ten bakalım ne olacak. Tamam mı? Oraya. Ertesi günde 14'ü bizimkiler Amerika'ya bakıp bir şeyler yapacaklar ya. Şimdi ama bu enflasyonla nereye bakacak garibim yani <laughs> 18'e 43.